Yok abi ya. 80. O adam bekler.
Lazım.
Abi Mehmet abi kaldıraydın keşke.
Mide dikkat, mide dikkat. Mid büyük gap.
Bakıyorum ben.
Sağına dikkat et.
Gözden uzak.
Kırdım da.
Dur dur dur. Ya yeter.
De kalmadı. Ne yapmayı planlıyoruz? Adamlar yarım amına koyayım ya.
Onları görüş kapalı.
Ayakta kalan son oyuncu. Tertemiz.
Boş oyun oynuyoruz ya biz. Bu ne?
Çünkü çiçekleri seviyorum. Ama dikkat edin. Dibinize gübre de dökebilirim.
Emre yaptı amına koyayım. Yalan.
Şey, kereldin orada bir rage geçirdin orada yaptın.
Bu daha büyük bir şey şu anda. Herkes ben yapmadım diyor. Bu nasıl bir şey? Kendi kendine başlayacak hali yok. Kim yaptıysa söylesin. Bu nasıl bir yalan?
Ölünce telefon elime almıyor muyum? Yapmadım. Yapsam niye demeyeyim ya?
Allah canımı alsın ben yapmadım ya.
Kur'an çarpsın ben yapmadım. Bence sen yaptın Fatih.
Hayır.
Ne denir?
Yalan da söyleyecek bir şeyim yok. Yayın açık bende amına koyayım.
Yukarı gidiyorum.
Oğlum yalan konuşma lan.
Ayakta kalan son oyuncu. Spike A'da düştü. Savunucular kazandı.
Bu FF kendi kendine başlamadı. Başlatan niye söylemiyor? Söylesin lan.
Ben yanlışlıkla bile başlatsam diyorum adamlar sustura tıklarken teslim ol tıkladım dediğimi duymuşsundur defalarca. Bu arada orada rage geçiren bir Emre vardı yani onu da söylüyorum.
Abi Allah'ım ama bak böyle sinirlendiriyorsunuz beni.
Oğlum
<laughs> Ne yapacağım?
Hayır, İkiniz de tak.
Bizi mi döveceksin?
Hayır.
Abi bak gururumla oynuyorsun, yapma.
Oynarsam ne olur lan? Beni mi döveceksin ha? Beni mi döveceksin?
İkiniz de takmıyorsunuz, etmiyorsunuz ama yapmadım diyorsam yapmamışımdır amına koyayım.
Ben Emre yaptı demedim ki.
Kim yaptı oğlum? Ben de yapmadım.
Emre
Mehmet'im refleks olarak bir tek sen başlatırsın. Bu oyunda Alican FF vermemiştir ömrü boyunca hiç.
Sana bir şey söyleyeyim mi? Bende F5 seçeneği açıktı. Kendin başlatırsan F5 seçeneği açık olmuyor, tikli oluyor. Bende ikisi de açıktı.
Bu nasıl bir şey ya? Sen kendinin başlatıp başlatmadığını bilmiyor musun?
Hayır, yukarı çekin.
Nasıl anlayacağız orada?
Bak teslim oylaması başladı. Evet. Ne yazıyordu okusanıza.
Tamam, teslim oylaması başladı. Evet, hayır veya F5 ya da F6.
Hemen okuma. Teslim oylaması başladı. Slash evet, slash hayır veya F5 ya da.
tamam, tamam, dur.
Teslim oylaması başladı. Evet, hayır veya F5 ya da F6
Emre
Teslim oylaması başladı. Evet, hayır.
Alican sen
abi yok abi.
Alican başlatının yazmadığını nereden biliyorsun?
Hadi ekran atın. Herkes
direkt evet hayır demiyorsun ki.
Tamam hadi ekran.
Ama herkes SS atsın o zaman oraya. Emin misiniz siz bundan?
Bu doğru olabilir mi?
Evet öyle. Oyuna girince yapalım.
Bu benimki kardeşim. Bu da Emre'ninki.
Ney? Alican bir tek sen kaldın amına koyayım.
Nereden atıyorsunuz?
Yok şu an senin atmana gerek yok. Senin dediğine göre bir tek sen kaldın. Herkes de bu dediğin yazıyor. Bir tek sende yazmıyor olması lazım bu durumda.
Al.
Sende de yazıyor. Ya bu da doğru bil ya. Oyun kendi kendine rakip başlatmış bizim FF amına koyayım.
Sinsi sinsi gülen sadece bir kişi var. Onu da söylemeyeceğim.
Alican benimkinin aynısını atmış lan, yalan söylüyor amına.
Alican sen mi başlattın?
Ya o başlatmış.
Benim SS'in aynısı abi.
Mehmet'im bu galeriye girip seninkini seçmiştir telefon otomatik kaydoluyor diye.
Öyle bu arada harbiden ha.
At at hadi at.
<laughs> Hatta Emre bilendi amına koyayım Emre.
Yo bana iftira atıyor ya amına koyayım. Şimdi varsayalım kendisi. Ya
Emre çok saçma değil mi oğlum? Bunu kendisi ortaya atıp burada <laughs> Alican'ın çıkması.
Bir dakika abi, ne oldu Emre?
Tamam. Neyin ne oldu amına koyayım? Varsayım dedim.
Açıkça söyleyeyim. Fatih abi yapmaz. Ben FF vermeyen Alican'ım zaten.
Kim diyor amına koyayım onu?
Oğlum keşke Alican yapmış olsaydı, ne gülerdim.
Söylüyorum zaten. Fatih abi biliyor beni amına.
Kim yaptı abi o zaman?
Sen yaptın abi. Burada herkesi tanıyorum. Bir tek sen yaparsın ya benim tahminim Emre. Yani yok. Mehmet'ten de şüpheleniyorum, yalan söyleyeyim ama.
Bak o zaman ne yapalım biliyor musun? Şimdi bu 5 kişi ben Fatih'e yazacağım. Diğer dördünüz bana yazın.
Hatta biraz sen de Şey gibisin ya sanki.
tahmininizi. Allah. Eğer ben başlattıysam
tahmininizi yazın
bacımı siksinler. Ben bir şey demiyorum.
Oha, tamam.
Bu kadar
Burayı Survivor'a çevirdi amına koyayım.
Tamam, kimin olduğunu düşünüyorsanız ben sıra sıra açıklıyorum.
Tamam.
Ben Fatih'e yazıyorum.
Kapalı oylama, kimse oyunu açıklamıyorsun.
Tabii oyları açıklamıyorum.
Tamam, yayından da oy alayım, evet alabilirim, sen yaz bana.
Kime verdiğini. Bura <laughs> siktir. Oylar birbirine çok yakın arkadaşlar. Öncelikle onu söylüyorum. Hatta 2 ve 3.
Geldi. Abi adaya veda müziği bu.
Bir kişi iki oy.
Oğlum gerilim gerilim.
Bir kişi
Gerilim müziği olan.
Daha susmaz. Bir kişi 2 oy aldı.
Şarkı geldi. Gerilim müziği.
Diğer kişi de 3 oy aldı. Önce 2 oy alana çıkıyorum. Mehmet.
Oy alan kimse yok mu?
Yok. 2 kişi Mehmet dedi. 3 kişi ise Alican dedi.
Yarram.
Beyler, tamam. Ben
Adaya veda eden arkadaşımız Alican Aktaş oluyor. Yandan yanan meşaleyi alıp gidebilirsiniz.
Bana bir oyundu. Kırar tökezleyince soytarlar böyle yaparmış.
Oğlum niye lan herkes Alican yazdı?
Benim adım Mevlüt. Survivor zor diyorlar.
Ben Mehmet yazdım.
Ama bilmiyorlar ki.
Kim yazdı lan
Mehmet'im sen de 2 oy almışsın ama. Çok yakınsın.
Mehmet sen niye 2 oy aldın lan Mehmet acaba?
Mehmet'e kim verdi diğeri?
Bana bu arada oy verenler affedersiniz göttür. Ben Kur'an çarptım.
Öyle deme.
Yanlış anlamayın da.
Sen gene de öyle deme bro.
Ben burada Kur'an çarpsın demişim, ayıp ediyorsunuz.
Sen gene de öyle
deme. Ben onu duymadım.
Ben de burada herkes yemin ediyor. Ben de yemin ediyorum. Kim yaptı oğlum o zaman?
Kendimden şüpheleniyorum lan. Ben mi yaptım lan acaba?
Valla ben de şüpheleniyorum.
Yayını bir izliyoruz şey deme. <laughs> Fatih birini sustururken falan ama teslim ola tıklıyor.
Fatih sen tek kalınca herkes susturuyorsun falan ya, yanlışlıkla basmış olabilir misin bir tuşa?
Oyundan mı konuşuyorsunuz? Niye susturayım orada?
Zaten bu roundu siz zaten bu oyunu alamazsınız deyip kendi.
Oyun bitmiyordu ki kanka ama.
Fatih abi yapmış, Fatih abi.
Karşılaşma bulundu.
Her şey çözüldü abi. Emre kusura bakma.
F6'yı kim bastı bizden?
Hak'tan bastı.
Emin miyiz peki buna?
Hı.
Lan sen basmadın mı F6'ya?
O zaman.
Abi bir dakika yok ya.
Ha lan he onu bari itiraf edin. F6 kim verdi?
Vallahi ben basmadım, yok.
Vallahi ben basmadım
Oha artık biri bastı artık.
Ben de basmadım amına koyayım.
Ben de basmadım amına.
Ona da basmıyor, basan yok değil mi? <laughs>
Ulan ona ben bastım lan acaba?
Ben bastım.
Fatih abi başlatmış tamam ya.
Sizin amınıza koyayım oğlum, nasıl bir insan oldunuz?
Abi Mehmet ve Emre ya net ya.
Hayır şakasız abi, kim başlattı bu oylamayı?
Ayrıca kafatasını yerinden çıkarırım bak seni.
Emre sen çok
Kur'an
Abi yok, Ya.
şeysin ha bu arada. Çok şüphelisin. Sen hiç oy almadın ama.
Abi Zaten ben nasıl oldum amına koyayım?
Niye biliyor musun? Ben sürekli abi kim başlattı ya bu oylamayı demem beni çok şey yapıyor.
Anlamadım ki. Evet, Evet.
Abi ama merak ediyorum. Burada
Vampir köylü gibi oynar gibi hissediyorum.
Ya bir şey söyleyeceğim. İnşallah ahirette denk geliriz. Hepinizi dizerim önüme de yüzleştiririm sizi o ekranda.
Evet.
Mehmet'im bak şeyden dolayı diyorum. Kur'an çarpsın diyor. Eyvallah da. Oğlum seninle baş başa oynarken falan FF başlatıyorsun sürekli sen.
Tamam da ben 5 oynarken FF başlatmıyorum abi. Senle doğu girdiğimizde başlatıyorum.
Tamam abi bence Emre ya %98.9.
Ajanını seç.
Allah'ım sen.
%1.2 de Fatih abi yanlışlıkla.
Allah sen beni Ankara'ya ışınla ya Rabbim.
Ben en son öldüm oğlum ya.
Bu var ya ben bununla uyuyamam ya. Biri açıklasın abi.
Harbiden abi tamam itiraf etsin güldük.
Vallahi harbi güldük hemen. İtiraf et Emre artık ya. Sana şu Hamster'ın şeyini alacağım bak, benim kartımı alacağım.
Vallahi ben yapmadım.
Hadi.
Ben yapmadım abi. Yapsam yaptım derim.
Emre yanlışlıkla yapmış olabilir misin?
Ben ne yiyorum?
Onun ihtimali var mı?
Ne? Yanlışlıkla niye yapayım abi? Ben telefonu elime alıyorum ölünce amına.
O yüzden oyunla hiç alakan yok ama.
Konumuz bu değil. Tamam bağırdım bağırdım.
Bu arada Doğru söylüyor.
bağırdım.
Ben zaten o yüzden sen başlattın diye düşünmüştüm.
Anladım.
Sen öldün, bağırdın, bir şeyler oldu, böyle şey yaptın.
Bak, anladım.
Orada o sırada bence.
Buradan yola çıkmanız normal. Normal. Normal böyle yapmanız. Ama ben öyle bağırdım, sonra kendimi ittirdim masadan. Sandalyeyle
Emre.
Oğlum bak Emre, Bak,
beraber geriye doğru gittim.
Emre Emre.
O sırada sen çarp klavye masaya FF'e tıkla.
O olduysa bilemem.
Emre.
Ha.
Emre 7 tamam şey indiriyoruz bakıyorum ya.
Nasıl bilemem
7 tuşuna bastım ben buna koyayım ya.
Bunun bakmanın bir yolu yok mu ya? Bro Allah'a emanet olun. FF'e atan arkadaş yastığa kafayı koyduğunda tamam mı hiç rahat uyumaz. Rahat uyumasın, desin ki, desin ki ben bu adamlarla yıllardır oyun oynuyorum.
Bak,
Ne zaman vazgeçmişim? Demek ki bende bir değişiklik var.
Ama
Ben yavşak bir insan oldum.
Hatta şunu da söyle ama itiraf ederse rahatça uyusun değil mi?
Ne zaman vazgeçmişim?
Onu da söyle de.
Yo itiraf etmesin bu saatten sonra. Büyük yeminler edildi, saygımı kaybederim itiraf ederse.
O da doğru, o da doğru.
Hani örnek veriyorum Kur'an dediler, Allah ana dediler, bacı dediler. Hani mesela itiraf ettim Sen az önce bu yemin etmedin mi gevşek derim yani ben, anladın mı?
o da doğru, o da doğru vallahi. O da doğru, haklısın.
O yüzden erkekliğini bir sorgulasın, etek giysin, kendi şehrinin merkezinde dolansın bir gün.
abi yani,
O zaman size şunu söylüyorum buradan çıkmadan ve bu konu burada bitecek. Bu konuyu bir daha konuşmayacağız. Son olarak bir şey söylemek isteyen var mı?
Emre verdi FF'ü.
Ben konuşmak istiyorum abi.
Buyur.
Herkes okları bana çeviriyor ama orada sinirlendiğim için çeviriyorlar, haklılar ama ben öyle bir şey yapmadım. Yapsam söylerim ki ana bacı katıldı ortaya. Gene söylerim, gene söylerim. Çünkü bu olay yarın unutulacak, diğer gün unutulacak bir şey. O yüzden bilip bilmeden suçlamayın.
Bu adam savunma yaptı amına koyayım.
Tamam, Emre'yi temize çektik. Emre yapmamış.
Böyle konuşunca temize çekiliyor muydu amına koyayım?
Ben inandım, ben ikna oldum. İkna olmayan varsa konuşsun üstüne.
Ben hiçbirinizden emin değilim. Sen bile yanlışlıkla yapmış olabilirsin. Yaşlısın amına koyayım. Neler yapıyorum ben yayın izliyorum.
Harbi ya.
Ortada yayın var. Tekrarını izleyebilirsin.
İyi bro. Ben diyeceğimi dedim. Artık herkesin kendi vicdanı.
Tamam, O zaman konu kapanmıştır.
Aynen öyle.